Bu kanala e, abone olunmayacaksa, bu kanala like atılmayacaksa, videolara like atılmayacaksa bir daha bu Twitch'te tekrarları geç geliyor falan olmasın bundan sonra tamam mı? Arkadaşlar e, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. E, güzel bir karaoke kısmımızdan sonra videolarımıza geçiyoruz. Videolarımızdan sonra da oyunlarımız var. E, hadi bakalım hep birlikte izleyelim hocam. Kendimi huzur evine kapattım. Vallahi biz Mertcan'la yaşlandık ya. Yanımın canımın içi yapma. Yok Yap da vur, vur Hayır gençlik bitmiş. böyle gün. Ben kaç kere söyleyeceğim? <laughs> Güvenme gençliğine. Ömen <laughs> bitti. <laughs> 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 Şekilde bir yan verebiliyor <laughs> mu bak görüyormu aynalara bakma lan. İzle sadece. <laughs> Gülüyoruz eğleniyoruz daha gani Dün bir film izledim Beyaz Melek'te. Bütün tadım kaçtı korkuyorum. Hem Beyaz Melek'ten geldim hem de o şeyle karşılaşırız diye. Ne teyzesi yara. son belge altın sınıfta aldım. Daha almadım. Bu kaçıranlar da var ekibimizde. Furkan'la Caner. Bu ikisi tek. Tüm piyasa ya değil. Adamlar 30 adam. Anam avradına tur 33 34 yaşlarına geldiler. Hem onunla anlamak için. Hem de bu uzuv evlerinde neler yaşanıyor. Biliyorsunuz ki daha önce cezaevine girmişti. Ver bakayım abi. Attı Ver bakayım. <laughs> Çoktan gibi girdim gelip girseydim içeri. Mesela çıkmak istesem çıkamıyorum. Tavanla konuşmaya başladım. Mahkumlarımızı anlamaya çalışmıştık. Bugün de bir gün boyunca huzur evinde ne yapabilir bu ekip? Bunu göreceğiz. Bu kes. Yaşandığıma taktiği uyguladı. Arkadaşım hoş geldin. hoş geldin. Ya ne alkolü amına koyayım. Sesim için bal içiyorum. Bal bal yiyorum canım ne amına koyayım ya. Bali mi içiyon? Bali içiyorum. <laughs> Onun gibi düşünebilirsiniz. Hem tiyatral gibi sterlerimiz olacak siz. Hem de bugün burada bir gün geçireceğiz. Bir insan koca gün burada ne yapar? Nasıl hizmet alır? Bunları da görmüş olacağız. Lafı daha da fazla uzatmadan heyecanıma yenik düşmeden gidek gidek. Gel <laughs> gider. Ne gide. koyalım oğlum? Neye bakacağım lan? Neyi çekiyorum? Yapma oğlum. <laughs> Gerçek bir huzur evi ama kullanılmayan katı. Komple kapadık uzuk evinin bir katını. Yaşlılarımıza rahatsızlık vermemek için. Niyetimiz de zaten çalıp çırpmak değil. Geleceğiz burada vakit geçireceğiz. Yapılacak çok şey var. Bir <laughs> Gerçekten huzur evi çok da hoşnut bir durum değil. Ama burayı otel gibi kullanırsan, yemeğe de yandı. Hakkını, kokunu bileceksin abi. Sana bakılması için geleceksin yani buraya. Dayak yemeği değil o. Çünkü genelde öyle bir algı var. Bak şunu bile yaparsın istersen. <laughs> Yaşar kusura bakmayın sesim kötüyse hem rahatsız olduğum için gerçek bir bakım göreceğim. Bakıma ihtiyaç bir insanım şu Bakalım neler yaşayacağız hemen başlayalım. Aracımı şuraya park etmiştim zaten. Bu kadar o zaman bakarız odama geç. <laughs> o da arkadaş <arkadaşlarınla> bir gibi. <laughs> Burada tutulma demiri var görüyor musun? Muzik evi olduğunu oradan anla. Mesai açmasın böyle gidiyor. Kanka agap driftine kalkıyor. 152 burası benim odam. Burası bizim mal. Ya oğlum. Kanıtmayın şöyle dedim ya. Niye dövüyorsun adamı? Abi uyanmıyor sabahtan beri. Odamız bu şekilde. Oda arkadaşlarım da burada gördüğünüz gibi hepsi yaşlı. Ben aracı alayım da sıkıntı yaşamayalım. Şuraya park et. Mahalle misin hasta bakıcım. Gel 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 gel. Oo. İki yatağımız var ama böyle düşeceğiz yatakları. Tufan, Caner, Furkan. Nasıl hissediyoruz böyle? Ait olduğumuz yerde miyiz? Huzurlu ve rahat. Huzur evi hakkını veriyor bence. Böyle sessiz, sakin, sıkıcı. Mekkeli müşterinize. Oğlum ne alakası? bu dönebilen ya Böyle yatacağız artık. Arkadaşlar kafan yapıyoruz ama yıl olmuş 2023. Bu seni ezdirmesin yani kendini kimse. Öyle bir şey olursa <laughs> cimi raga <laughs> benden de yamulturlar direkt evi mevi kapar yollar. O yüzden biz işin bakarsındayız. Yaşlı birine vuranın da anasını yüzünden <laughs> tamamen yaşlı günü geçiriyor. Siz alışıksınız zaten. <laughs> Burası da kaldığımız oda olacak. Bakalım odada neler. Oğlum bizim ekibin yaşlıları kim lan? Ben ya biraz. Hmm. Ben. Kanka. kanka Barış yani. sen kaç yaşındasın gülüm? 25. Ben yani ben İsmail... Ebo Barış. lan Ebo... Ebo... 25 26 Ebo da galiba 26 mı ne olacak 25 mi ne olacak? Kanka biz ortalamayız bu arada. 24'üm. Kanka Ebo 25. ben 25, 25 oluyorum. Yaşındayız. Aa lan lan doğum gününde bana hediye gönderseniz ona yanlara yayında açsam ben. Ben şey ah, yapmıştı ya. Hadi devam ettirsene. He? Evet evet devam etsene videoya. Onu bak yapalım bana tamam mı? Bana Her gönderin yap. hediyeler. Ka karşı ödemeli gönderecek, bok gönderecek adam. <laughs> Bakalım gerçekten oluyor. Böyle şöyle bir dolabımız var. Kıyafetlerimizi, giysilerimizi asıyoruz. Orada ipek pijama pijamama abartmayalım mı ya bugün? İpek mi diyor. Ben evli bir adamım ipek kim? <laughs> Buyur kardeşim Mert Bey ilaçlarınız. Bak mesela ilacım geldi. Ben, ben içeceğim oturur musunuz bir yere? İzleyen ne kadar dayak bekliyordu ne kadar saygılı bir adam. Tam da odayı tanıtıyordum. G Kimin yalvarıyor? Hangisini vereceğim? Hasta bakıcı değil misin? Zaten bilmen lazım. Bunlar de. hasta bakıcıyı bu öyle s*****. Kanka bütün elle beni böyle sürdü o hafta ya. Ya dikkat edin oğlum. Oğlum alsana. <gülüyor> Orası s*****. Mega beyin. Orası Oğlum antibiyotiğim düşü. Niye öyle bir şey yaptın? İlaç param yoktu benim ya. Ben kendim. Ben içiyorum sağ ol. Afelini içecek misin? Kafasını <laughs> 10 dakika sonra geleceğim tekrardan haberiniz olsun. Teşekkür ederim. ederim Hamzacı. O da geliyorlar dolaplardan oluşuyor. Her yerde dolap var sadece. Bir de böyle bir masamız var. Arkadaşlarımıza tavla oynamak, dışarı izlemek, Keyif yapma oğlum. Telli ne ala? Sağlam olan burada? Bundan yıllar yıllar önce seninle aynı mapusta yatmışım. Mapus yatağı yatağı. Dışarıda değilsin Sufa. Huzur. Ne sen ulan? böyle abi bu odaya giriyorsun ya? Yeni sileceğim. Silişe bak. Spiderman gibi siliyor. <laughs> Oda arkadaşlarımızla burada oturuyoruz. Muhabbet sohbet ediyoruz. Televiz... Ay gırtlağınız. <laughs> Televizyonumuz var onu da izleyebiliyoruz. Buradan göbe bile de 10 bin dolar mısır mısır. Mini bir buzdolabımız var. Zaten yemeğiniz suyunuz. Oğlum bu ne senin evde ne böyle buzdolabı var mı? <laughs> sen var ya. ya yızın... Sen var ya yavaşsan huzur şeyine geçmişsin bu ne. Çayını amına koyayım evet. yapıyorsun. Neydi senin after sex cigaret de vardı bir de. Vay oğlum. Yaş sandın 22 de... yaşında 50 yaşında gibi yaşıyorsun amına koyayım. Bu da bir gal vodka <laughs> bir, bir şey. Bu yerde böyle kaldı bu şekilde idare edeceğim. Hamza nerede? Gidemasın Hamza gelsin. Kanka çok sıkılıyor. Tavan üstüne üstüme geliyor. İlaç vermiyor musun? Hepinize kontrol var. İlaç getirir misin bana? Ne getireceğim oğlum? İlaç tere. getirir misin? Oğlum yok yok içtiriksin de. Sen mi? getir meyhaneci. İlaç mı Allah acım eve yazar. Kanka arkadan düşüyor. Yatağa sıkıştım. <laughs> Bak şimdi niye getirdin biliyor musun? İlaçlarını fırlattı. Bunu yapmak için. Hastalanmışsın. Hastaydım. Anlayacağınız dilde söyleyeyim eki. Bozuktum tamir oldu. Ananızı Gittim ağabeyi be Ameliyat mı edeceğim mi? Kontrol sahada herkes şu teklime otursun sıra sıra. Burası koğuş cezaevi değil. <laughs> Aklarımı biliyor. Ben senin avukatım. Oğlum biriniz geçsin. Farkı rica etsin. Yener abi geçer misin? Abi ne lan? Baban yaşlıdayım. ben piç kurdum. Geçsin siz ben en son <laughs> olacağım. Okulda da aşıyor hep en son olur. Onların canı çok yanarsa şimdi. İlk ben oluyorum. Kalk kalk kalk. Kalk kalk. Bu ekipli huzur evine girmek Kabus gibi kanka. Kolunuzu uzatır mısınız? Şunu tut. Açsana kolu. Herhalde bizim ekipli huzur evine girmek ister misin? Hayır. Ben öldürürüm orada birinizi büyük ihtimalle. <laughs> o ne? Bilmiyorum bir şey. O şimdi ya. değil. Allah, oğlum bak kanka ben olacağım. Çok sık oluyor. Ya Amma sen yapmak olur mu? Oğlum bu kaymak düşüyor mu kanka lan? Senin ne? Bunları niye sakladın böyle babiş mani çöküyor. Bunun acil. E nereden bakıyorsun? <laughs> Kaç çık? <en> e <-avuz'dan> bak. <laughs> e nereden bakıyorsun dedin ya ben de e Yaşlıyız daha idare. Algılar edelim. Ya <laughs> Wislim, <hayal>. <gülüyor> <gülüyor> tamam, <topu. gülüyor> Müzik, biz biz yabancıyız işte. Öldü bela bu. <laughs> ya. Benim tansiyonum var mı? Yok yok iyisin. Kaç benim tansiyonum? 55 falan. İyi mi kötü mü? İyi bayağı. Uzatarım. Iyi, i̇yi iyi. Anlıyor musun bu makineyi? Hayır anlamıyorum. 96 86 tamam. Aa dur lan şeyine bakmadım. Dalga. <laughs> var mı bir sıkıntı? Öksür. <laughs> bu adam ölücü. Oğlum böyle değinir mi su katıma ya? Kalbin atıyor devam edebilir. Sıradaki. Bana hani çık alır <laughs> da Oğlum gel bir şey olmaz gel. Nereden buldun onu bu gece ya? Son günü daha. <laughs> Hop, oh, Yeter be! başına başını ümit ettik. Tepemize çık. Onu döveceksin işte. Futbolcumuz biz sağlık kontrolü. Ne sokuyorsun sabahtan beri. O zaman gelmeseydin buraya. Kader ne diyor? Oğlum diyorum hakkınızı yedirmeyin yaşlı. Kendimi duyuyorum. Şaka şey, yapıyor. <laughs> kimse var mı? Oha! Çok saçma bir şey nasıl, lan su Allah. Allah bak, çarpsın kendini duyuyor. Bak bir bak şimdi bak. Su! Oğlum kalbimi atmıyor. <laughs> ah! <Aa>, tabii sen <laughs> elleme benim yaramı ya. Bu adamın tansiyonu kaç? Ben vallahi merak ettim. 60. Öyle bir tansiyon yok işte. 6'dır o zaman. 6. Bu çok sessiz bir yaşlı. Ağzını açmaz. Caner ooo. Onun kalbi atmıyor. Allah çarpsın. <laughs> Nasıl ya? ya. Arda Güler bu kadar kontrole girmedi. Nasıl bir <laughs> paradoks? Buradaki yaşlılar oradaki genç çocuklara bakıyor. Okul bahçesiyle karşılık. Çok kötü. Manevi olarak vallahi. Allah yaşlılarımıza zeval vermesin. <laughs> Ardın rahat ol. <ozay. gülüyor> çok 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 Rahat ol diyorum şunu ya. Hani yayınlayamayacağız diyor. Arkadaşlar tabii ki beyaz melekten dolayı biz böyle. Sus. Beyler son dakika be. Haberi... <laughs> MASAKA tüm fenomenleri inceleme yap Ama aklım arkadaşlar Ne izliyor kanka? Telefon şaka <çakalı>. Keşfetim <laughs> bile değişti yaşlı içeriği de Biraz bakalım futbol dünyasında ne oluyor Gençliğimde kulübüm var Ne canavet bir takım oldu 10 <laughs> Son dakika sonra herkesi salona bekliyorum. Yemekleriniz dağıtılacak. Ben burada yiyeceğim. Sen de bizle mi yiyeceksin? Git ihtiyar <laughs> ben Big Mac söylüyorum. Yok mu üçlü ve tiyatrocu miyatocu izleyin. Çok sıkılıyorum ama kanka o, sizden. Ama, ama. Sizi sevmiyorum. Ben de seni sevmiyorum. Aha ne açılıyor muymuş o? Yumağıtı ne? Yumağıtı anime karakteri. <laughs> Sürekli bir eğlence alıyoruz ve bulamıyoruz. Abi azıcık bebek atalım ya. Acıyor <laughs> gibi ya tuvaletimizi göstermedim ben size. Geniş ferah bir tuvaletimiz var. Bugün lavabomuzu yapıyoruz. Barf demir. demiri. Lavaboyu <laughs> yaparken düşme diye ya böyle. Yani çünkü biraz eğildi. Duş alırken de buraya tutunuyorsun. Burada sigara içme alanımız var. Hayır ben kullanmıyorum ama Caner falan buraya gelip içebilir yaşlandığında. Çok geriliyorum. Adrenalin dolu aşağı bak. Baksana. Neyi bak? Neyi Kı bak? bak çatı. Gökhan Türkmen miyiz biz? Ne işimiz var çatı katın? Şimdi çatı katın. Dede, de dedeliğini bil. Şu caner bak yine kopacağım ben malo şu tipe bak Ananı şimdi tamam, bak. Sen gardiyan değilsin hizmetlisin Okey Yeni nesil yaşlılık bu mu olur Oraya çıkınca ne olacak Kanka çok korkuyor Kaldım bak düşeceğim Zaten biz yaşlıktan ecelden ölmeyiz Tetanoz olacağız yani iş açıyoruz başka Baya iyi lan <laughs> Kanka binadan binaya atlayabilir miyim Oradan oraya atla 1 milyon dolar Benim yükseklik korkum var atla Çekil oradan Aha Aha bak kokası da böyle bir dalga. Normalde çıkmak yasak ama biz illegal yaşlılık olduğumuz için bir şekil çıktı. Farklı sistem yeni nesil yaşlı. Kadıköy ağacı selo Türk ama. E Aman var. ha koyar. Çatı keyfimizi de yaptık. Kadınlar acıktı. Kadın acıktı ama. Efendim? <laughs> <laughs> burada da bir çamaşır makinemiz var. Ne mahallelerimiz, çarşaflarımız, üstümüz, başımız burada yıkanıyor, parklanıyor. Tabii bizi sadece tebeşir parklar bu saatten sonra. Tebeşir değil, tebeşir. Tebeşir. Oğlum neredesiniz? Ben sizi arıyorum. Nazal vaktin geldi. Arkadaşlar benim anal vaktim gelmiş. Hastalığımdan dolayı doktorun verdiği bir uygulamayı yapacağım. Ben ilk yap baktığımda çok şaşırmıştım. Bu bugünden su okuyor, suyu buradan çıkıyor. Tabii Alper sizin ya? Siz evinizde denemeyin. Bu hareketleri Aman yapmayacaksınız. olayı var. Fazla basınç verirseniz ya olursunuz Allah göstermesin. Karnımız da acıktı. Bu arada huzur evinde hep çıkan menüyü yiyeceğiz. Normalde yaşlarımız ne yiyorsa onu yiyeceğiz bir eve. Işte, ya bir suyu Şu şekilde o buradan vereceğim. Tosin. Suyu buradan ince. Yani ben öyle ümit ediyorum. Ümidiz bağlı. Çok rahatlatıcı bir şey mi? Hiç yapmadım lan böyle bir şey. Bak mesela boğazımdan çıkıyor. Hey, peçete yok mu? Bakıcı verdi. Hamza oğlum peçete yok mu? Elinizi düşürmesin Allah ya. Tamam lan. Peçete çözsene. Burnun mu açıldı sen adam mı? Yok üçüncü gözüm aç. Şöyle bassak. Yapma oğlum yapma. yapma. Aşırı da atlıyor. Ay anam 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 anam. <laughs> Masum kırmızı bir filmine döndü anasını. Uygulamamız bitti şimdi yemeğimizi yiyeceğim. Ben burada yiyeceğim abi getirsenize buraya. Dedem hadi. Dedem kime dede dediyse kanalımızı O var bu ne a**cık o mı aldı <laughs> Bebek var çorba var o var Bu şekil bir menü en son Çanakkale'de Mehmetçiklerimiz yemişti Anıyoruz hepsini Ne çorbası bu? Mercimek. Ne tadı var ne tuzu var Belki tansiyonum var niye tuz basın Bu yaşamaksa yaşamaz Bana oymuyor Beccal gibi dugarak mı besliyorlar yani? Kanka ben şimdi birazdan bırakıp gideceğim Yiyecek var mı? Senin amm bunları ben temizliyorum sen değil ha. Yedirseydin o zaman. <laughs> Masa benim izamla. Öyle mi yiyeceğim? Çorbanın tuzu yok arkadaşlar ama inanıyorum ki cimik çocuklar için. En zararsız çikolatayı büyük yap. Büyük ihtimal sağlıktan dolayı ama ben kabul etmedim. Bebeğin de tadına bakacağız sonuçta çıkmış menüde. Patatesi falan galiba bu. Karışık. Anaannem bu menüyü cidden sever. Ama ben... ben... Sağırmadı beni. Yüzü mü mı bu? Kötü değildir kanka. Al iç kardeşim. Güzeldir kanka. ben sevmiyorum. Börek nasıl? Börek bir ilginç. Çok kötü yemin ederim. Toprak yiyormuş gibi hissediyorum. <laughs> <laughs> Yavaş ya sana İştahım kapan. Ekmek taze. Çok yedim ben alayım artık. Kanka tek güzel şey ekmekti. Yemeğimizi yedik. Burası da hobi alanı. Bak burada Furkan telefonla oynuyor. Caner kitap okuyor. Okuduğu kitaba bak. Kadınlar nasıl zayıflar. Burada çift montajımız var. <laughs> Sen farklı bir şey izlemek istiyorsun. Sen farklı iki tane televizyondan açıyorsun. Toplanma yerinde buluşup arkadaşlarınızla sosyalleşiyorsun. Burada da kütüphanemiz var. İslam alakı, Yasin işi. Kendimize bir şeyler katıyor. Atatürk'e zehir olan balı. Çorçulu iyidir. Tuzlu limon. İsmet üzerinden şalgamın formülünü istemiş. Tarihte böyle bir şey yok. Yemin ederim. Adana'da içtiği şalgamın form. La tamam mı niye İsmet'in önden istiyor da içtiği yerden istemiyor. Başbakan şey mi diyor İsmet'in? Sence verir miyim tarifi? Mentalim çöktü bak kim iç mentaliti gibi. şeyler yapalım ya. Kalk diyor kalkmıyor. Tamam kalktı. Kalk diyor kalk. kalk hadi de saklanmaç oynuyor. 50'den geriye sal. 49. 48. Oğlum boş verin boş verin ziyaretçin var. Kim onlar gel, kardeş. Gel gel. Şimdi beni bekle. üç <laughs> günü gibi çıka adam ziyaretçin varsa gelir yanıma. <laughs> Huzur evinde bile hiç sürüsü gibi geziniyor. Böyle, böyle böyle böyle. <laughs> en sağlıklı lol oyuncu. <laughs> Kılayla mı geldim bu gömleğini yiyeyim Selim ben? <laughs> Oğlum nasıl oldu? Manyak mısınız siz lan? Niye öpüşmeyelim? Dedim ben seni ya. Geç otur, hoş geldin. <laughs> Tolgunumum ol. Bekir de Tolgunum gibi düşünce. Sonuçta en gencimiz o. Bu sahneyi gerçekten yaşayabilir. Bir gün uzun evine gidersem cidden gelirsin. Gelir Kesin gelirsin. Babaannemi kaldırdılar. Nereye? Hastaneye. <laughs> senin karın oluyor kanka. Anlamış. Ben oğlum anneannesiyim ben. Sen. Ben <gülüyor> anneanne. <gülüyor> Benim eşim anneannen oluyor. <gülüyor> anneanne kaldırdılar? Ananın hastaneye kaldırdılar. Nesi var mı? Görüşme saati bitmişti. Bir yok. Sabaha kadar da kalalım. Tamam. Adam gibi anlat olayı. Anneannem dedi kalbim yok. Ben de dedim galiba senin <laughs> yok. Evet. Anneannem dedi ya lan Hı. Allah'ım hıyık bir dedi. Kanka bir şey anlayan var mı? Kanka. Seni anlamıyorum. Sen bu haberi vermeye mi geldin? Hem de seni özledim dedim. Eyvallah sağ ol kardeşim. <laughs> Bak ben ne diyeceğim sana. Aaa. <laughs> Alright. Kerem Dörsün'ü <diyor>, görmediniz <laughs> mi? İyice deli ettiler kendilerini. Vermediler gibi altın kele. Bu yılın en iyi YouTube ödülü Berfu Yenenler'e verilmiş. Sizin oylarınızla seçildi tabi. Eminim ki siz de Berfu Yenenler'e oy atmışsınızdır. Yeniden sayılmasını istiyorum oylar. Neyse seneye kız arkadaşlar bir hayalim var. Biliyorsunuz ben de söz verdiğimde tutarım. 2024'te alıp bir şey yapmak istiyorum. Ne yapacaksın? Gönürsün abi. Bir şey getirdin mi bana? Getirdim dedim Bazı Bekir de e git artık. Kalsam yanında kalırdım. Huzur evine gelmezdim. Bu ne oğlum? Bu firavun mu yaptı burada şu çöpü? <laughs> <laughs> ne kadar çirkin bir şey bu ya. Oyuncak bebek mi yani? Suratı kes. Çağlı şikel gibi kaş yapmış. <laughs> Ne oldu lan? Kaldı. Sadece dolap, yatak, oda. Başka hiçbir şey yok. Şaka maka en sıkıldığım video oldu. içeride baygınlık diye Hoş bir ortam değil. Hani bak yorucu da değil. Anneannemi koysan yaşa. O yüzden uzun evi zaten. Ama böyle biz çok sağlam. Adamı. E biz de dedik ki biraz rutin dışına çıkalım. Bu kadar fazla oda varsa ne yapılır? Saklambaç oynayacağız. Görevli olarak bizi sen arayacaksın. Yaşlılar yedarda. In the world. I'm Şu an ne istiyorum biliyor musun? Bir anda altımız açılsın. Eyvah düşüyorum gibi. Yapma. Zıpla, zıpla hadi açılsın. Allah. Korkuyorum mu sanıyorsun? Benim kaybedecek neyim var ama <laughs> Başlıyor birden elliye kadar. Bir... şu an sayma. Kanka bu deli gibi ya. Deli olan sensin. Budana. Budana gel oğlum ben. Budak. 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 Budak değil <laughs> bunak, bunak. bunak. <gülüyor> bunak. <gülüyor> Bu da bilmiyorum. <laughs> Bitti yakım ya anlamıyorum şaka. Açı. Yaşlılara yaptığına bak kanka sokakta bak. Saklanmaç oynayacağız. Zehir etmeyin yani bir efendi gibi. Efendi gibi. Anlamam bu ne? Dışarıya çıkmıyoruz sadece iç mekana saklan. Herkes kamerasını açsın. Bununla bir çekeyim gözünü. Sen çekeyim. aç bir kamera. Oğlum bu nasıl kamera? <laughs> Gelip sobeleyeceğim mi Mertcan sobe? Bulana kal. Görmem yeterli. Görmen yeterli. Sobe biz anlarız. A Saymaya başla. 50'ye bir... kadar. Hayır 60. 1 bir, bir dakika bir, sayıyor. 2, 3, 4, 5, 6. Aldım sana bana yardım. Bunu Hayatta bulamaz. 5, 4, 3, 2, 1 ya? Bu kadar Nasıl da basit Tufan Sobe. Yakalandık. <laughs> Bunun arkasında bir net var. Evet. Kanka. Bak evşahı <laughs> <bir> şey <laughs> koyarız. Böyle bir şey olur mu ya? Caner <laughs> Mertcan kaldı. Meto abi seni yine de. Çıkma. Hayatta bulamaz. Nereye saklandı lan acaba? Burada da <laughs> de değil. <laughs> Dolaba giremez bu adam bence. Kanka bu adam dolaba girdiyse... Giremez mi? Oğlum nerede olabilir? Bir dakika dursana. <laughs> İnanmıyorum ama imkansız. Giremez kanka. Yer yarıldı içine girdi sanki. Kanka bence burada o itler. <laughs> ben ne dedim? Ananı kaldıracaktım orayı. Yok oğlum ya, ya. Oğlum sen niye sürekli burada burada deyip bugayı açtın? Evet. Kazandın evet. zaten. Kazanmak yetmez. Kazanma ödülü olarak herkese çay ısmarlayacağım. Oo. Hatta çayımızı da bahçede içeceğiz. içelim. Sallanıyor musun? Son. <laughs> <laughs> 750 kilo Seyit Ali onlaşım bu asansör abi. Bahçemize Oo. çıkıyoruz, göz. Oo. Bu ne lan? Oo. Keyfi kesiyor mu? Yağmurlu bir günde böyle pat pat yağmur yağarken oturacağım burada. Çayımız ne? Ne bileyim abi. Nasıl ne bileyim birader sen getirmeyeceğim. Çayımızı getirsen. Allah evinde huzur evinde huzuru bulduk hocam. Yani gerçekten... Haramda huzuru ararsa huzur size haram olur. Huzur evinde bile olsan. Kafanı yastığa koyuyorsun da kafandakileri bir yere koyamıyorsun. Ya niye herkes bir söz Allah söylemek gibi Ben sıkıldım kardeşim. Yaşlanmak da istemiyor. Zaten hızlı yaşayan derken olup. öyle böyle bir şeyimiz, bir cesedimiz yakışıyor ha. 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 Oğlum çayımız he. ne? Demleniyor demleniyor. Demleniyor ne de? E, siz mi döveceksiniz? Yok arkadaşlar kimsenin kimseyi dövdüğü yok. Bak bir günde vurdu. Birbirini dövse gördük. A Tahliye yakın. Meşalele bir <laughs> Güzel bir yanını söyleyeyim mi sana? Çarşının tam içinde. Çarşıda gezersin, akşam bugaya yatmaya gelirsin. Aynen, klub falan. İlla klub olmasan <laughs> gerek yok. <laughs> Kaçım çıkarsın bir muz şeftali alır gelir. Bugün çarşı izniniz yok ama. Çarşı izni diye bir şey mi var? Oğuz. trafikteydim kızım, tribi abi. Kanka bu yeniyor mu? Dur, bir şey buldum. Çok yok, esma çok. Bu yeniyor mu? Yok kanka. Nereden biliyorsun? Yok kanka hemen. elini Elini açmamış gonca çiçekler. derler Bunu yeme, gülün yaprağını ye direkt bak. bak. Yet Yedi ama ne yapayım? Şey yok. Tabii ki. Cidden güzelmiş, mi? Şov için mi yedin? Ona göre yiyeceğim. Yok öyle kötü bir tadı yok. Gül yenen bir şeymiş. Yukarısı sıkıcı, bahçesi sıkıcı. Yok mu bu eğlenceli bir yer? Çarşıya çıkart. Karşı pazar karışık olur. Yaşlı olmadığımız için belki de anlayamıyorduk. Onlara göre bu daha iyiydi belki kafa dinliyorlardı ama. Güzel ben... Size söyleyeyim mi? O ortam beni sardı bu arada. Bilgisayar var olsa ben takılırım bu arada onu söyleyeyim. Ne güzel işte. Takıyorum. Bilgisayar doğrusu e. senin evden farkı yok ki zaten. E tamam işte ondan e, dolayı diyorum. Ne olacak? E tamam. Bilgisayar olsa okey. Hani bilgisayar olsa huzur evi olmaz ki zaten. Niye bilgisayar olunca huzur evi olmuyor mu amına koyayım? Kanka sen <laughs> o bilgisayarı açtığında Discord'da biz damlıyoruz ya. Yani evet o, öyle bir şey var ya. Doğru. Evet. <laughs> Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler. Adam <laughs> cezaevinde çok daha fazla eğlendi. <laughs> böyle dedim diye tutuklamayın beni. Terbiyesizler huzur evine ne çizmiş? Biz yaşansak bunu çizerdik. Kesin çizerdik. Elbet birisi de bizim gibi yaşadı. Ve düştü. O gün <laughs> Ümmeri Muhammed indi var. Sadece yatıp uyumak istiyorum böyle günlerce, aylarca, yıllar. <laughs> Gülü yedirdi bana midem yanıyor ya. Sanki zor. Sen, geldim. Sen niye Yakup TV gibi geliyorsun eve ya? Kim lan? Allah Allah. Merhaba arkadaşlar hepiniz. Hoş. Askın geldiniz. mı geldi askın. Hoş geldiniz. sefaları getirdiniz. sefaları getirdiniz. Tos bulduk az. kız. Sağ özledin mi beni? O. Yara. Ne yara? Yara. Ne yara? Yara özledik işte. Niye? Ne niye? Ben seni çok özledim Sen beni niye yara özledin? Yara. Ya ba ya ba baba böyle bir şey olamaz ya. Bunun Erkek Tamam çok ben, ben Twitter'a atmasını... Hadi çok özledim. Tamam özledim çok özledim. Çok özledim aşkım. Çok özledim evet. <laughs> tamam hocam öpmeye geldim. Hadi görüşürüz. Ben seni Twitter'a atacağım. O... Abi yok mu ya? Kadınların... Tamam. Kadınlar işte toplanıyor maplanıyor. Erkekler toplanmıyor mu abicim? Kimseden korkumuz yok bizim. Tamam ben görürsün Twitter. Ya bak. Kalkıp döveceğim şimdi ya. Vallahi billahi kalkıp döveceğim. Görürsünüz az. Tamam <laughs> Zorla tıktım ya. Ne hey insan olayı. Hey. Böyle koşuşturmak falan çok boş geliyor. Bu gayı yaşayınca ben bugünden sonra hayata çok daha farklı bakacağım. Nasıl bakacağım? Böyle bak. Yok ben bu kadına gidip direkt şey vereceğim. Karakola vereceğim ya. Böyle bir şey yok abicim ya. En son köpekler toplanıyordu. Erosetbo sen komik misin? Amına kodumun. Milletin yüzüne bak ya. Burada video test o Taylan videosu gibi olmuş olabilir arkadaşlar. Çok sessiz olabilir <laughs> ama gerçekten yapılacak bir şey yok. Eğlence olsa katılırdı. Biz de ağanıyoruz. Aranıyorum vallahi. Hamza nerede? Şu an mesela kendimi <laughs> Yaşlılıkta kanka bilinçle gidebiliyor bunlar. Her an birinin bakması lazım. Alzheimer'ı var, Alzheimer var demans var. Ya boşa geldi? Taylar diye bağırsan lan bir şaka olsun. Yok <laughs> Lan bir bak. Olmuyor kanka video olmuyor. Yapar mısın kanka? Yapmayacağım kanka. Ya tamam, biz, de içmiyoruz. De içmiyoruz. tamam, ediyoruz. Onu yapamaz. Getirsen çaylar diye. Ne olmuş? Ne <laughs> <laughs> Yüce Hüseyin eskort mu? Hala kalmıyorum. Ne mi ama Yapmıyormuşuz gibi. Çaylar diye bağırmakta ne var mesela? Pasif kalıyoruz abi videoda. O beyler. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Sen ama amca. Yapmıyorsun Kanka yapmıyorum. Tamam ekipten atıldım ben buradan. Al kanka. İstanbul'da. İstanbul'da görüşürüz. Geldi beyler. Çayar. Oo çay da Her şey anneannem gibi Fatih'in evine göre daha modern çay kaşıklı. Çayın sıcak olması gerekmiyor <laughs> Yaşlılar elini yüzünü yakmasın diye. Kaynar çay mı getirsin yaşlıya? Kafandaki aşı nedir tam olarak? Kanka mesela olarak benim te e Senin kafandaki aşı bana şöyle. Hayır. Adamlarla konuştuk hepsinin <laughs> eli ayağı tutuyor. <laughs> He. Hasta olanlara He. zaten bakımı yapılıyordu. Eminim ki Jimmy en zararsız çikolatayı yaptı. Benim annemin bir teyzesi var çayı böyle içiyor bak. O yüzden yarım doldur. Niye çiçek öyle? Met bağımlısın. Geçmiş olsun. <laughs> Çok geçmiş olsun teyzem. Ellerinden öpüyorum. Öpemezsin. Salak. <laughs> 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 bu video ama Jagin değiliz biz. Öyle Deniz Baykal, Maykal muhabbetlerine girme. Yürüme. Kimse girmedi niye? <laughs> güzel ya. Kahvane de içersin bu çayı. <laughs> bu arada e, Ahmet abi şimdi Jagin demiş ya. Ahmet abi bunu tişörtü bana gönderdi ya. Abi şundan bir iki üç tane daha göndersene. Ben de külü aldığım için. Ya sen ürün... gün dur niye onu giyiyorsun Abicim, ya. ya? Abicim çok güzel ama tişört. Vallahi billahi bak çok güzel ya. Bunu Ahmet abi atın tamam mı? Ahmet abi bana bir iki tane daha göndersin şundan ya vallahi. Durumu durum yok deyin bu ara. Eray kaç x Normal x arço ama kalıbı büyük bunun. Bak. Aynen. kalabı Kalıbı büyük yani. Satın al. Para durumu yok deyin durumu. Bir tane daha doldur. Doldurmuşsun. Mecbursun. Mecbursun. Olmuyor. Şu an gerçekten yaşlı bir şey. Sen <laughs> Sen misin? şey. Onu yapma düşündüğün. Oğlum bak <laughs> bildiğin <laughs> yaşlara ben... Yakup TV olsa da dövsek ya. <laughs> Boyama <laughs> vakti beyler. Bak mesela aktivitemiz geldi. <laughs> Yaşlı olsam bakkala gelip düşmüştüm. Burası çok, <laughs> çok iyi lan. hiç Odaya kapadık kendimiz. O ne bilecek Ne Her şey eğlenceli geliyor şu an. Para <laughs> basacağım. Çok yanlış şey yapıyoruz. İmam niye bilecek onu? <gülüyor> <gülüyor> 50, 50, <40. gülüyor> Daha değerlendim. Baksana düz otel kağıtları. Kağıtları. Sakin ol. bilecek. Hı. Geçmiş olsun. Tamam. 13 ver. 20 ver. Aç oldu. 15. Şu var. Dar düş eş beyler. <laughs> Eyvallah. Ama bir şey söyleyeyim. Sen 3 tane koy. 3 tane bayis vermesin. O kadar, o kadar da ben. takılma yani. Biz kumak oynamıyoruz. Biz mafya mıyız? İş adamı. Böyle de bir, bir salonumuz var. Bak kütüphanemiz var. Aferin çocuğuma. <laughs> Diğer <Diyarbakır> misali. Amele <laughs> yapma Bence bu video bizim için çok iyi oldu ya. Şükretmeye. Yalnız huzur evinde de e, kasin olmaz olsa sarmaz mı Dızcı? Bir düşünsene bir. Amına koyayım, çıkmam var ya. Öğrendik ve gençliğimizin değerini çok daha anlayacağız. Kazımla kuşağı. Kimya taşı. Öyle bir ortam. Sazım'a sağlık abi. Gözlerim de oldum. Hayat devam etti dedi. Herkes ne yaptı göstereceğiz. Hamza görevlimize yaptık bunları. Bütün gün hizmet ettim bize. Bana da bir hediye mi olmuş? Hediye. Oluyor? Ali Koç FB cik cik. Çok güzel olmuş. Can yani, R6. Yaz ve kış kreasyonu kış. olarak. Bu şekilde bir çizim yapmış. Güzel yapmış ha. Oo. Speed evet, 4 Hamza tamamen sürrealist çalıştı. Tamam. Kendi grafitim. Eyvallah. Sen bunu alkışlatın. Hadi ben dönme 10 dakika. Sen de yukarıda ver. Bir <laughs> daha söylesene onu sen. Şey yok ya hadi çıkalım. Huzur evinde bir gün geçirdik. Gördüğünüz gibi artık akşam oldu yatış vakti. Sonuçta burada gece hayatı yok. Akşam 8-9'da Nurcan kafayı yatacağım. <laughs> Güzel bir gün geçirdik. Yaşlı olsaydım bu arada eğlenebilirdim. Bir de arkadaşlarım da olacak sonuçta. Zaten bu ekipte her türlü eğleniyorsunuz yani. Bu ekipte bir gün geçirsem dayımı ye. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video vermişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olun. Video vermeyi ve yorumlarda besmeyi unutmayın. Beğenmeyi istediyseniz hem hastayız diye hem de yaşlılığı tatmak için böyle bir video çek Istedim. Umarım keyif almışsınız da kendinize çok iyi bakın. Bay bay amigos. Ok. Bay <laughs> bay amigos. Dünyanın asimetrik vücudu ama. <laughs> Senin vücudun niye böyle? Nasılmış? Ufan biz burada yatamayız. Fiziki olarak mümkün değil. Ay zekniyim ben buraya sıkışacağım. Kangren olmuş. Sen ya. Tayyip ayı yok. Ne lan hadi yatın uyuyun. önce sabah olsun da gidelim. <laughs> Kim bu ya? Alo! <laughs> Efendim abi. Huzur <laughs> evinin sahibiymiş arkadaşlar. Ben yine numaram yayıldı bu adam. Bu şekilde uyuyacağız. Işıkları kapar mısın Hamzacığım? Ya da ışıkları kapama. Karanlıktan korkuyor. Sabah gideceğiz. Biz tabii korku yapmıyoruz. Burada kalacağız mecbur. Babaannemin <laughs> korku değil dediği bir izleyen adam burada 10 dakika yatmayacağım bile. Video kapanacak. Evimi uzayacağım. İpek pijama takımımla. Rolde şaka oynayayım. Aman <laughs> <laughs> Güzel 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 videoydu hocam.